Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle ödüller ödüller alacağız bu videoda.
Evet, benim girmediğim hesaplar var. Onlardan hediyeler alacağız. Ve çıkarırsak efsanevi de çıkaracağız. Ama büyük bir ihtimal gelecek arkadaşlar efsanevi şeyi.
İnşallah. Evet arkadaşlar şöyle hemen bir.
Bakalım neler varmış.
Genel kutusunda büyücü barley'in şeyi var. Kaç yıldır girmiyorsun bu hesaba?
Valla ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar girdiğimizde birkaç tane kutu açmak zorunda kaldık Mobizen'i kurmak için.
Hmm, evet.
Baksanıza arkadaşlar.
Manyak görevler var.
Evet. İki sezondur girmiyordu buna. İki tane sandık açtık. Aa, şuradan şey alalım. Arkadaşlar birkaç tane böyle hesap var. Onlara da gireceğiz şimdi.
Açalım bakalım.
O kadar fazla girmedik ki direkt açtık öyle bir tane.
Evet.
Başka hesaplara da gireceğiz arkadaşlar.
Bir bakalım şimdi alabileceğimiz şey var mı? Bir kostüm almaya şu anda gerek yok.
Evet.
Şöyle rastgele bir hesaba girmeyelim. Şuna girelim. Buna giriyorum bayağıdır.
Lion. Lion''a girmiyorum ya. Bayağıdır. Giriyorum.
Giriyormuş.
Bir arkadaşımla ortak kullanıyorum da bu hesabı.
O girmiş.
Evet.
Ama yine bu da birde.
Evet.
Bunda bir şey yok. Buna girdik, bomboş çıktık.
Evet, bir şey yok.
Tamam, o bizim hesap. Buna giriyor mu?
Buna gir geçen girdik ya seninle.
Ha, doğru. Hmm, buna girmiyoruz işte.
Evet, işte bu. Bu da kuzenimizin hesabı.
Hayır ya, bu benim oldu ya artık, takas yaptım ya.
Aa, doğru.
Takas yap arkadaşlar, ben bu hesabı aldım. Oh.
Oo, böyle şey yaparsak direkt hepsinde şey çıkacak. Hepsinde demir çıkıyor.
Ee, ne olacak? Hesapları hesaplar değil ki. <laughs>
Bence diğer hesaplara da gir. Bir sonraki gün şey hediyesi gelebilir. Onlara da bak.
Efsanevi.
Ha işte. Onlara da bakalım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Diğer hesaplara da gir. Önce geçtiğimiz.
Daha onlara gireriz. Metehan.
Metehan'a gir.
Buna giriyoruz mu bayağıdır?
Bilmiyorum. Girmedik.
Oo, efsane arkadaşlar.
Oo, evet.
Evet, evet tıkladık. Ve Nita.
Ah be.
Nita.
Nita'nın ay yıldız, ay yıldız diyorum.
Bu destansı var.
Yıldız gücü.
Bu
Bir de destansı bir şey çıkmadı.
Başka bir şey çıkmadı. iki yüz.
Wait. Oh be be.
Bu buradan tabii.
Bu belki altına çıkar ha.
Niye?
E daha fazla var. Ha, yokmuş.
Bu demek ben da zor zor zaten altına girdim.
Tamam, bunu da almamışlar.
Barlet. Tekliflerde yok bir şey.
Şura Özer. Özler.
Erkek erkek tarafı babamın tarafını kuzenimin şeyi.
Aa, yarın girince efsane geliyor.
Ah be.
Ay, bu hesabı hatırlıyorum. Sen söylemiştin. Mega Crow var.
Arkadaşlar burada sülalemin tüm hesapları var gibi.
Arkadaşlar hepsi çanta.
<laughs>
Yok arkadaşlar tabii şaka yapıyorum.
Aa, şeyler de var. Onları aç. Onları da açarım.
Hepsi tanıdıklarımızın hesabı. Bunu açmayalım bence.
Bence de ya.
Varmış.
Zaten açmıştık.
Evet, zaten var.
Arkadaşlar Mega Crow var ya. Çok seviyorum.
Evet.
Ama bende yok.
Edgar, Edgar. Ne Crow.
Mega Edgar işte.
Mega Crow. <laughs>
Tomar yedi yüz elli üç vardı bir tane.
Tomar yedi yüz elli üç ha orada. Buna da bayağıdır girmiyordum ya.
Kim? Aa, ben anlamıyorum. Bayağıdır girmiyor da bu hesaplar ne böyle? Hiçbir şey çıkarmıyor. Oha. Harbiden bayağıdır <laughs> girmiyormuş.
Sen yokken. Sana indirim verdi.
Sen yokken sadece bu mu olmuş? Ee, geçemiyoruz bize.
Bilmiyorum.
Kasa kasa ilerliyoruz gibi.
<laughs>
O bir sürü şey verdi bize.
Sen yokken.
<laughs>
Sen yokken diyor bak diyor. üç seviye atladı diyor.
O oynamayı unuttun mu?
Oh.
Öyle bile söylüyor.
Ne alaka? Tekliflerde bir şey yok.
Ben de o kadar o
Abi bu hesap bomboş.
Bu
Böyle
bir şey de
hesabı
bir hesap neye var?
yokmuş ya.
bu hesabı niye açmıştım? Bir öncekinde Kerem Erk şey benim asıl hesabımda oynamıştı.
Kerem Erkoysun diye açmıştı.
Tamam. Ha işte. Yok ben oynadım sonra ama bununla.
Hı. Line biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Fatma Kerem Erk yani. Şu Metehan'a girmedik bir tek. Şu Ricardo yeni. Diğer Ricardo.
Metan'a gir. Metan o oyunu bırakmıştı o arkadaşım.
Oha harbi mi?
Hmm. Ama daha şey vardır belki.
Abi hiçbir şey yok. Ben anlamadım ya.
Bir şey çıkmıyor ki ya. Bir ton.
Arkadaşlar yani çok özür dileriz. Bomboş bir video oldu. Pardon.
Onlara baktın. Baksana. Diğer o hesaplara da.
Oha.
O yirmi altı bin kupa mı?
Evet.
Bu nasıl bir hesap Metehan? Oyunu bıraktı mı tamamen?
Bıraktı.
En çok kupa
Hesabını sana mı verdi?
Yo.
En çok kupa hangisi?
O yeni bırakmış galiba.
I could do this if I wanted to.
Herhalde. Ya da devam ediyor hala, bilmiyoruz.
En çok kupa hangisi? En çok kupa hangisi? Ben göremiyorum ki. Ben körüm.
En çok kupa al Leon.
Invisibility!
Arkadaşlar bu hesap bayağı iyi ya. Şunu bir çalın. <laughs> Aa, bu hesap yeni ya.
<laughs>
Baksana Juju var. Çoğu karakteri var ya. yetmiş karakteri var. Bizim ana hesaplardan daha iyi Utku.
Evet.
Buri. Buri. Ha dur, savaş günlüklerine bakalım. Buradan belki anlarız. En son otuz altı gün önce oynamış. Tamam, oynamadığını kanıt kanaat getirdik arkadaşlar. Oynamıyormuş.
Şimdi o diğer o Lointa değil, Nick Karatura'ya gir.
Nick Karakıdı.
Nick Karatura.
Aa bunda da yok ya. Keşke videoyu açıp girseydik diğer hesaba.
Yani.
Çünkü arkadaşlar iki tane savaş kutu açtık. Savaş kutusu.
Evet. Ondan sonra belki girmediğimiz hesap vardır diye onlardan da çıkar dedik. Gelmedi.
Evet arkadaşlar bir video çekelim. Olmadı.
Ama
yedi dakika oldu yalnız, video güzel oldu. Uzun oldu.
arkadaşlar bir tane de Star Drop videosu gelecek birazdan. Hatta gelmiştir belki de.
Arkadaşlar bunda çok var işte. Yokmuş arkadaşlar.
Dolandırıcılıkla.
Para gitti ya. Ah gümüş de aldık. Ee,
Gümüş iki olduk. Bunda da şey...
ya bunu yeni veriyor galiba. Dur bakayım, on altı gün önce vermiş. <laughs> Yeni de değilmiş.
<laughs> Oh be.
Evet arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Böyleydi. sekiz dakika bir video oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.